Korkunç bir tecrübe yaşadık. Yani işte bir takım insanlar gözlerini kırpmadan insan öldürdüler. Ve belli ki o gözlerini kırpmadan yaptıkları şeyin arkasına daha da korkunç şeyler gelecekti. Şimdi bunun arkasından tabii ki işte bir takım insanların intikam duygularının, işte kendilerini korumaya alma çabalarını falan anlamak mümkün ve anlamak gerekir zaten. Ama adaletsizliğin eğer hüküm sürmeye başladığı başlama söz konusu olursa çok fazla altına kalkamayacağız. Bu adalet o nirengi ya terazi vesaire o o duyguyu kaybetmemek için yeniden düşünmek lazım. Yani bütün bu insanlar Türkiye'deki işte demokrasi tarihinde ya yani Ali düşünün. Yani Türkiye'deki İslami hareket, İslamcı hareketi zaten işte senin ta yıllar önce işte daha seküler dünyadan gelip açtığın dünyadaki ilk insanlardan biridir. Yani Türkiye'de, Türkiye toplumu İslamcılığı, İslami hareketi Ali Bulaş sayesinde öğrendi. Yani bugün AK Parti diye bir hükümet varsa, bugün işte Türkiye'nin ne bileyim daha otoriter işte Jacoben bir takım yapılara karşı toplumu sesi e, geldiyse, e valla bu tür insanların e, da herhalde bir katkısı var. Dolayısıyla bence bu tür kestirmeden e, intikam e, ve topluca e, bir kategorize edip, düşmanlaştırarak yapılacak bir takım kovuşturmalar soruşturmalar çok da hayırlı ya, sonuç vermez. aynı torbaya koymamak. Herhalde. Yani evet. Tabii burada şöyle bir yani şey var. tam şöyle net koyalım ya. Yani bir takım insanlar terör suçu işlediler. İnsanları öldürdüler ve hatta terör suçunu, bek terörü öyle anlamak lazım. Terörize ettiler. Biz hala onun duygusundan çıkamadık. Gözlerimizin önünde o Boğaz Köprüsü'nde işte e, hava havalanında yok işte Ankara'da şurada burada helikopterlerden bir takım tabancalardan, tüfeklerden toplardan açılan ateşlerin sesleri göklerde uçan işte o cayıflar anlayış ettiler, sesler var. Bu terörize ettiler. Dolayısıyla bu bu bir mesele. Bir de başka bir mesele var. İnsanların söyledikleri bazen seninle çok denk düşer, bazen başka birisinde çok denk düşer.